Merhaba değerli dostlar. Ters Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Önemli gelişmelerde birlikteliğimiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. İsrail bayram günü de Filistin'e yönelik saldırılarını sürdürdü. Abluka altındaki Gazze şeridinin kuzeyine ve orta kesimlerine hava saldırıları düzenlendi. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin orta kesimindeki Berici mülteci kampını ve Gazze kentini hedef aldı. A B D Başkanı Joe Biden'ın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile yaptığı telefon görüşmesinde A B D'nin İsrail'in meşru müdafaa hakkına sarsılmaz desteğini iletmesi partisini karıştırdı. Birçok Demokrat Partili Biden'ın açıklamasını eleştirirken A B D basınında bu durumun parti içindeki İsrail kaynaklı çatlağı daha da derinleştireceği yorumları yapıldı. En büyük tepkiyi dile getiren de Temsilciler Meclisi'nin New Yorklu üyesi Alexandria Ocasio-Cortez oldu. Cortez, Biden'ı işgalcilerin tarafını tutmakla suçladı. Twitter'daki kişisel hesabı üzerinden Biden'ın açıklamasını haberini alıntılayarak bir dizi paylaşımda bulunan Cortez şunları yazdı. Bağlamı ya da bu şiddet çemberini hızlandıran şeyi, yani Filistinlilerin evlerinden kovulmasından ve El Aksa'ya yapılan saldırılardan bahsetmeyen böyle örtücü açıklamalar Filistinlileri canavarlaştırıp A B D'nin insan hakkı ihlalleri karşısında kafası çevireceğine işaret ediyor. Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah Mahallesi'nin Filistin sakinlerinin yanındayız. İsrail güçleri Ramazan ayında aileleri evlerinden zorla dışarı atılıyor ve şiddet uygulanıyor. Bu insanlık dışı bir durum ve A B D Filistinlilerin insan haklarının korunması için liderlik göstermeleri ifadelerini kullandı. Gazze kentindeki Şeyh Rıdvan ve Şuaf mahalleleriyle kentin batı kesiminde bir bina bombalanırken bölgeden yoğun dumanlar yükseldi. Kuzeyde ise iki ev bombaların hedefi oldu. Can kayıplarına ilişkin henüz bilgi alınamadı. İsrail sabah saatlerindeki saldırılarında ise Gazze'nin batı kesiminde bir bina ile Refah kentinde iki bankanın vurulduğunu bildirdi. İsrail Ordu Sözcüsü, İsrail Hava Kuvvetleri'nin Gazze şeridinde operasyonların başladığı on Mayıs'tan bu yana toplam altı yüz elli hedefi vurduğunu duyurmuştu. İsrail'in on Mayıs pazartesi gününden bu yana Gazze'nin çeşitli bölgelerine düzenlediği saldırılarda on yedisi çocuk olmak üzere seksen üç Filistinli şehit olmuş, dört yüz seksen yedi kişi yaralanmıştı.
Öte yandan İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarının Ramazan bayramının birinci gününde de devam etmesi nedeniyle büyük camilerde bayram namazı kılınamadı. Değerli dostlar, yeni ve sıcak gelişmeleri çok yakından takip ederek sizlerle buluşturacağız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Saygılar.